Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Babamın mahalleli hediyesi bu ağaç. İnsanlar buraya gelip dileklerini yazacaklar.
Kalem kılıçtan keskinse kılıç kalemden daha iyi yazar.
Biz bu insanların dileklerini gerçekleştirmeye çalışalım. Hiç olmasa mutlu olurlar.
İçeride kabin basıncı çok düşük.
Senden bir şey rica etmeye geldik.
Vallahi bu ricadan çok yalvarma olacak gibi.
Ya ben hakikaten dalacağım artık bunlara ha.
Bu ufaklığın tek dileği de sizin konserinize gelmekmiş.
Çocuk hastanedeyse Kolpa konserine gelemez. Ama ya Kolpa konseri hastaneye giderse?
Ya Pis Yedili alıp onları bir yere götürdü.
Niye Pis Yedili alıp onları bir yere götürüyor?
Siz aşkla işkembeyi birbirine karıştırmışsınız.
Evet. Zım zım ey, zım zım ey, dur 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 ey.
Ben Neşe'yi çok seviyordum. Hala da seviyorum.
Pis Yedili adına sana bir itirafta bulunacağım.
Pis Yedili çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.